Kur'an'daki mucizelerden birisi daha ortaya çıktı. Hazreti Musa ve Hazreti Yusuf'un kıssaları arasındaki ilk defa duyacağınız inanılmaz simetri sizi hayrete düşürecek. Hazreti Yusuf'un babası yanımdan giderse canı tehlikeye girer diyerek onu bırakmak istemez. Hazreti Musa'nın annesi ise yanımda kalırsa öldürülür diyerek onu çaresizce nehre bırakır. Hazreti Yusuf'un kıssasında baba ve erkek kardeşler ön plandadır. Hazreti Musa'nın kıssasında ise tam tersi anne ve kız kardeşi sahnededir. Hazreti Yusuf'un erkek kardeşleri onu kıskanıp kuyuya atarken, Hazreti Musa'nın ablası ise onun izini sürer, gözetir ve korur. Hazreti Yusuf köyde büyüyüp saraya vezir olur. Hazreti Musa sarayda büyüyüp köy hayatına mecbur kalır. Hazreti Yusuf'un babası oğlunun hasretiyle yıllarca gözyaşı dökerken, Hazreti Musa'nın annesi ise oğlunun yanında onu emzirerek büyütür.